Atılanlardan göstereyim. Bakın ne oldu la Çakkal Diamond. Yani Diamond'un yanlış yazımını bile kopyalamış hesaplar. Aynı yorumu 100 tane yere yaptırmışlar para karşılığında. Kendinizi haklı göstermek, ben rezil olmuşum gibi davranmak, beni ezdirmek için kendinizce, ayıbınızı örtmek için böyle taktiklere başvuruyorsunuz. Sonra utanmadan beni bunlarla itham ediyorsunuz. Bir de Müslümansınız yani sorunca. Bir de ahlaktan bahsedersiniz, kul hakkından bahsedersiniz. Abi kafir ne demekti? Kafir gerçeğin üstünü örten demekti değil mi? Yani kafir dinden çıkan demek değil, gerçeğin üstünü örten. Bir gerçeği bilen ve bile bile yalan söyleyen, iftira atan, manipüle eden, karşı tarafı kandırmak için gerçeği gizleyen kişidir kafir. İslam'a göre de millet aslında Allahsız değildir, ateist değildir. Bir ateist Allah'ın var olduğunu biliyordur ama namaz kılmaya üşendiği için yok gibi davranıyordur, gerçeğin üstünü örtüyordur. Bu yüzden kafir derler. Fakat olay eğer gerçeğin üstünü örtmekse buyurun gerçeğin üstünü kendiniz örtüyorsunuz. 1 milyon tane hesaptan saldırarak, videolar daha paylaşılmadan algı yaratarak, iftiralar atarak, anneme sövdü, karıma sövdü, çocuklarıma sövdü gibi yalanlarla duyar kasarak, bir kişiyi hedef göstererek, mümkünse öldürtmeye çalışarak, IŞİD bile hedef gösterdiğinde doğru düzgün savunamayarak, hapse attırmaya çalışarak, cevap veremediğinizde, rezil olduğunuzda, kendi inandığınız kaynaklarda yazan şeylerle yüzleştiğinizde bir insanın hayatını karartmaya çalışarak gerçeğin üstünü örtüyorsunuz. Ne inandığınız dini biliyorsunuz, ne üzerine konuştuğunuz felsefe hakkında bir bilginiz var, ne tarihten haberiniz var, ne doğru düzgün mukayeseli kaynak okumayı biliyorsunuz, ne diğer dünya medeniyetleri bu konular hakkında ne yazmış bunları görüyorsunuz. Kafanızı belli bir yöne çevirmişsiniz. At gözlüğüyle 7/24 Arapça bazı isimlerin yazdığı kitapları, Arap bazı önderleri okuyup tek bir çerçeveden bakarak kendinizi kandırıyorsunuz. Birisi de kalkıp sizin bu kendi sisteminize dair bir reddiye yaptığında veya bir hatanızı gösterdiğinde yediremiyorsunuz. Zorbalığa, şiddete, saldırıya, trollüğe başvuruyorsunuz. Ya iyi ki bu tartışmalara katılmışım. Egoist konuşacağım, kusura bakmayın. İyi ki tokatlıya tokatlıya geçmişim. Ben bu konuda bir örnek teşkil edeyim. Başıma ne geliyorsa gelsin. Benden sonra başkaları yapar. Millet gaza gelir, millet örnek alır. Zamanında bir diamond vardı der, olur gider. Meydanı size boş bırakmayacağız abiciğim. En alim ulemanızın bile ne kadar boş olduğunu gördük. Bakın bu Fiko denen arkadaşla alakalı son bir şey söyleyeyim. Biz geri vites reisi tartışmaya davet ettiğimizde ahlak konusunda tartışmak için karşıma gelmedi. Başka birini tavsiye etti. Ben tartışmam onunla bu konuyu, bu gelsin dedi. Kur'an, bilim, hadis tartışmak için davet ettiğimizde ben gelmem, Fiko gelsin o daha iyi biliyor falan dedi. Buyurun en iyi bilen bu mu? Kimi tartışmaya davet etsek herkes ben gelmem bu arkadaş gelsin diyor. Arkadaşın da seviyesi bu.
Demek ki yani Diamond çoluk çocukla tartışmıyor. Diamond kolay lokma seçmiyor. Diamond herkesle kendi uzmanlık alanında tartışıyor. Ve bence yeterince tartıştım. Bu saatten sonra kendimi ispatlamaya da ihtiyacım yok. Bu saatten sonra başka bir tartışmaya katılmaya da ihtiyacım yok. Zaten bu saatten sonra herhangi bir tartışmada kendimi ifade etmem de pek mümkün değil. Ağzımızı açmadığımız halde başımıza gelmeyen kalmamış. Bu yüzden de ben bu konuyu burada bitiriyorum. Artık biz bir yarım saat, bir saat sohbet muhabbet yapalım. Sizin yorumlarınızı okuyayım. Konuya odaklanalım. Gündemi değiştirelim. Keyfimize bakalım. İyi oldu bu konu. Ben diyordum ki bu bir daha gündem olacak. Yine başım ağrıyacak, derde girecek. Tam tersi. Bırakın gündem olmayı. Zevkten dört köşe olduk ya. Ya çok daha iyi oldu. İyi ki paylaşılmış. Bana da versen aşkım.
Tamam.
Dün efkardan içiyordum. Bugün keyiften içeceğim. Çakmağım da oradaydı bir tane.
Elimde.
Heh, tamam, sağ ol yavrum.
Elimde de bir kalem.
<laughs> Elimde divit sigara, katlime çakmak dolaşır. Vel ardi vel full ve bir şeyler diyor ama anlayamadım. Arkadaşlar, bu zevk sigarası, kusura bakmayın ha, içeceğim yani. Çakal çukal uyanık bir adam olsam mazluma yatar, masum roller keser, hala tatlı görünmeye falan uğraşırım. Ya ben gayet dürüst bir insanım, samimiyim yani, içimden ne geçiyorsa o. Chat'i de okuyamıyorum, 35.000 kişiymişiz. Drama var diye mi, yoksa son zamanlarda takipçimiz yükseldi, insanlar bizi merak ediyor diye mi, destek amaçlı mı bilmiyorum ama izleyen herkese dost düşman fark etmez selam gönderiyorum. Bence taraf tutmadan bu tartışmaları izleyin. O gömdü, bu gömdü gibi bir mantıkla izlemeyin. Bir şeyler öğrenmeye çalışın. Her ne kadar bu programlardan çok bir şey öğrenmeniz mümkün olmasa da bence faydalı en azından bir şeyleri göstermek için. Dilek Kılıç destek olmuşsun, çok sağ olasın. Berat Tetik 10 üyelik dağıtmışsın. Tufan Çiçek destek olmuş. Göremiyorum daha başka. Kaliforniyalı Deniz. Evet. Yusuf Çal destek olmuş. Teşekkürler. Kamil Atropatanzox ve Bülent Oyan. Daha da okuyamadığım birçok arkadaşımız Sütürevt gibi destekler olmuşlar. Sağ olsunlar. Tişörtümü düzelteyim. Dönmüş. Bir ömürlük sabrımı kullandım. Bundan sonra herhalde herhangi bir konuda sabırlı olmam gerekmiyor. Bundan sonra sabırsız davranırsam da bana kızamazsınız yani. Benim limitim tükendi arkadaşlar. Dilek Kılıç, teşekkürler bir daha destek olmuşsun. Sağ olasın. Berat Tetik 50 üyelik hediye etmiş. Eyvallah diyorum.
Diamond Tema'nın tartışma serüveni bitmiştir. Temelden tepeye çıktık. Bundan üstü zaten yok. Sırada kim var? Diyanet Başkanım yani. O da Arapça bilmiyor. Ne konuşacağız? O yüzden bence bunlar benim için yeterli. Ben bu bir iki hafta kafayı toplamaya çalışacağım. Şu IŞİD'dir, Adalet Bakanı gönderileridir, saldırılardır. Bunlardan biraz soyutlanmaya çalışacağım. Başka şeylerle uğraşacağım. Ardından da hem felsefe tarihi videolarına devam edeceğiz. Hem de mümkünse ya Türkiye, ya Roma, ya Osmanlı başka bir tarihe başlayacağız. Yani bilgilendirici, kaynak dolu güzel videolar yapmaya çalışacağım. Vaktimi bunlarla çok fazla harcamayacağım. Bundan sonra herhangi bir tartışmaya da katılmayacağım dediğim üzere. Reddiyelerle falan da muhatap olmayacağım. Kimseyle oturup canlı yayın falan da yapmayacağım. Ha, yaparsam şöyle olur, röportaj gibi olur. Bir Müslümanla bir Hristiyanla oturup canlı yayın yaparız. Kendi inandığı dini anlatır. Ki Gürkan Bey'le yapmıştık, 19'u anlatmıştı. Ben oturup reddiye falan yapmam, cevap vermem yani tartışmam. Siz bilgi almış olursunuz, ders videosu gibi olur, konu kapanır. Zaten birçok profesörle yayınlar yaptık bugüne kadar. Hani bildiğiniz üniversite eğitimi gibi bir kanal yaptık burada. İsteyenler için çok güzel videolar var. Bakarsınız. Ben bu arka planı sevdim ya. Görüntü, ışık, her şey daha iyi görünüyor burada. Biraz daha da rahatım. Seher yanımda oluyor. Ben çünkü odamda yapıyorken hep uzaktan seslenmek veya kahve alacağım zaman kapıyı açmaya kalkmak zorunda kalıyordum. Burada salonda daha iyiyiz bence. Efendim aşkım.
Levo sponsor üyelik olarak katılmış.
Levo mu geldi? Hoş geldin dostum. Bütün desteğin için çok sağ ol kardeşim. İyi ki varsın. Ben şu zor günlerimde kimin gerçekten dost olduğunu çok iyi anladım yani. Sana da eşine de selamlar. <laughs> O da Twitter'da bayağı kendini paralıyor kızcağız. <laughs> 1000 tane tweet atmış, beni savunuyor sağ olsun. Diamond tema patlamıştır. Tabii efendim. Aynen. Bence ya biz insanların günahını aldık ya. Bunlar Diamond tema patlamıştır diyorlar ya. Bir tane T'yi eksik yazmışlar. Yanlış olmuş, patlatmıştır diyeceklermiş. Kusura bakmayın lan, günahınızı aldım. O Diamond tema patlamıştır diyenler aslında beni savunuyorlarmış. Yanlış yazmışlar. Tamam, affettim arkadaşlar. Bu yayını yarım saat sonra falan kapatırım. Bir 10 dakika mola verip ondan sonra Kick'ten devam edelim. Kick linkimizi de şimdi adminler atar. Ben de sabitlerim ekrana. Yarım saat buradayım, çıkmayacağım. Bugün keyfim yerinde. Çünkü <laughs> gerçekten kendi kazdıkları kuyuya düştüler yani. Çok güzel oldu. Ya Allah varsa bilin ki Allah benim yanımdaymış abiciğim. Allah da beni korumuş yani bu konuda. Hani diyor ya ayet, Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Onların planları vardı, biz de planlar yaptık falan.
Chat'e atıyorlar
Hepsinin planları suya düştü. İyi oldu yani. Mesajı sabitle. Tamamdır. Canlı chatte Kick linkimiz sabittir. Kick'ten de takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Takip etmek beleş. Burada olduğu gibi yani abone olmak gibi. Bir de orada üyelik sistemi var. O ücretliymiş. Onu almanız şart değil. Destek olmak isteyenler alabilir. Veya chat'i onlara özel yapıyorum. Saldırı olmasın, herkes gelip küfretmesin diye. Onun dışında bir avantajı yok bildiğim kadarıyla. Zeliha Dönmez destek olmuşsun. Teşekkür ediyorum. Arkandayız demişsin. Istafornian çok sağ ol, destek olmuşsun. Bence yeraltı iki video birden yayınlayarak ve taraflı görünen ancak kendi izleyicisinin gazını alıp yemleyen tanıtımla sana büyük iyilik yapmış. Ne dersin? Ben iyilik olduğunu düşünmüyorum. Onlar benim çıkarım için böyle bir şey yapmadı ama sıkıntı yok. Herkes kendi çıkarının peşinde diyelim. En azından şu konuda teşekkür edeyim yeraltına. Bugüne kadar bu videolar dahil hiçbir videoyu kırpmadan, kesmeden, beni kötü duruma düşürmeden objektif bir şekilde paylaştılar. Bu bir dürüstlüktür. Son tanıtımlar da hani korkudan yapılmış diyelim. Anlıyorum, sıkıntı yok ama ben bunu unutmam. Durun bir hemen geliyorum. Aha da buradayım. Kıymetli dostlarım, değerli kardeşlerim, bir videomuzda daha sizlerle Sedat Peker arka planıyla bu kadar oluyor. Bu arka planın önüne oturduğunuz zaman öyle konuşuyorsunuz mecburen. Şarkı söyleyeceğim resmen ya. Hasretler ayrılıkla başlar. Ama neyse. Yanar yürek sessizce ağlar. Bütün anılar canlanıverir. 35.000 kişi yayını izliyor. Ne oluyor? İfşam mı çıktı? Niye bu kadar kalabalığı izleyeceğim? İfşam çıkmış. Evet.